İbnül Kasım diye bir alimimiz var. Diyor ki Mısır'dan ayrıldım. Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. Anlamak için şehir şehir dolaşıyor. Bir şehirden başka bir şehre gidiyor. Aradan 18 yıl geçiyor. Mısır'dan ayrılırken eşi hamile, o halde bırakıyor. Ben ezberlemiş olduğum şu Kur'an-ı Hakim'i anlayacak. Bununla alakalı nerede alimi Rabbaniler varsa onları bulacak. Onların önünde diz çökecek. Eğer ömrüm yeterse, yeteri kadar ilim alınca buraya dönerim. Oğlu 17-18 yaşına gelir. Mısır'dan ayrılan hac kafilesine katılır. Mekke bütün şehirleri, beldeleri dolaşır. Babası İbnül Kasım'ı soruyor. Medine-i Münevvere'ye gelir. İmam Malik rahmetullahi aleyhin ders halkasına girer, oturur. Dersten sonra oradakilere sorar. Efikum İbnül Kasım. Bu ders halkasında İbnül Kasım adında biri var mıdır? İbnül Kasım Hazretleri diyor ki beni işaret ettiler. 17 yaşlarındaki o çocuk yanıma geldi. Onu kucakladığımda bir evlat kokusu hissettim. Dedi ki ben senin oğlunum baba. Annem beni seni aramaya gönderdi. Şimdi Buhari'ye, Müslim'e, Tirmizi'ye söylüyorlar ya. Onlar bu hadisleri evlerini, eşlerini, çocuklarını bıraktılar. Onların flash bellekleri yoktu. Onların bilgisayarları yoktu. Peygamber aleyhissalatu vesselamın bir hadisini alabilmek için aç kaldılar, şehir şehir dolaştılar. Dünya Kur'an-ı Hakim'e göre yönetilsin diye bunu yaptılar. Bu ilmi ayağa kaldırma mecburiyetimiz var.